Tekrar merhaba, Malmö'deyiz. Malmö'de son çekimlerimizi yapıyoruz. Veda ederken size en son görüntüleri sunmak istiyorum. Evet, Malmö Festivali'nin anısına burada fotoğraf çektiriyorlar maketinin önünde. Kanallarda seyahat etmek isteyenler buradaki teknelerle tura katılıyorlar. Sol taraftaki de panayır kurulmuş festival için. Festival alanı buradan başlıyor. Oldukça uzaklara kadar hemen hemen her meydana yayılmış satıcılar var. Yiyecek içecek sektörünün hemen hemen her çeşidi bulabiliyorsunuz. Evet, gençlerin sevdiği tarzda müzikler de buraya geliyor. Evet, annemiz de güzel oynuyor. Festival kapsamında etkinlikler devam ediyor.
Spoken understood by all. You see, house is a feeling that no one can understand really unless you're deep into the vibe of house. House is an uncontrollable desire to jack your body. And as I told you before, this is our house and our house music. And every house, you understand, there is a keeper. And in this house, the keeper is Jack. Now, some of you might wonder, who is Jack? What is it that Jack does? Jack is the one who gives you the power to jack your body. Jack is the one who gives you the power to do the snake. Jack is the one who gives you the key to the wiggly worm. Jack is the one who learns you how to walk your body. Jack is the one that can bring nations and nations of all jackals together under one house. You may be black, you may be white, you may be Jew or Gentile. It don't make a difference in our house. And this is fresh.
Malmö'de festival alanında gezmeye devam ediyoruz. En azından buradaki insan e, yapısına, değişik milletlerden ne kadar farklı bir kültürün bir arada olduğunu görmeniz için hazır böyle bir e, festival varken insanların bir arada bulunduğu onları göstermek istiyorum. Değişik değişik e, farklı farklı dünyanın Farklı bölgelerinden bir sürü insan orada yaşıyor. Her ırktan insan var. Yani sarı ırktan, beyaz ırktan, siyah ırktan, Asya'dan, Afrika'dan, Amerika'dan, sarışını, esmeri, beyazı, kızılderisi, inanın hepsini bir arada görebiliyorsunuz. Ve ben e, bu şekilde bir izlenim elde ettim. Esnaf yapısı da karışık. Onlar da çok çeşitli ülkelerden. Genelde e, İsveçliler bu tür hizmet sektöründe, alışveriş sektöründe değil de anladığım kadarıyla bürokraside, saygın mesleklerde, e, doktorluk gibi, avukatlık gibi, öğretmenlik gibi herhalde memuriyette yer alıyorlar. E, özellikle esnaf olarak, elemanlar olarak çalışılan yerlerde pek İsveçli'ye rastlamadım. Otellerde, restoranlarda hep onlar var. Buyurun, değişik bir e, sanat çalışması, bando. Herhalde festivalde de çok uyuşmuş. Dün akşam e, canlı yayın yaptım. E, buranın en büyük meydanı Malmö'nün. Etrafta tabii tarihi evler, binalar. En büyük sahneyi buraya kurmuşlar. Bu Dinolar. Evet. Çok ilginç bir kostüm. Oldukça rağbet görüyor. Kendini sevdiriyor çocuklara. Üç tane dino. Çok güzel bir tasarım yapmışlar. Çok başarılı. Hemen hemen herkesin dikkatini çekti. Özellikle çocuklar çok bayıldı bunlara. Evet. Harika bir kostüm. Malmö'den renkli görüntüler, festival alanından yediden yetmişe herkesin ilgisini çeken bir festival. Rock Festivali. Evet, her çeşit dünya ülkelerinden insan var burada. Medeniyet. Arabından Asyalısına, Afrikalısından Amerikalısına, her ülkeden insan. Evet sevgili dostlarım, bu videoya da burada son verelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her an bizi takip etmeye devam.